Evet abi gel gelelim solo günlerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah maşallah. Yine Rozhok'tayız. Yine elimizde hiçbir şey yok. Bu berbat. Bumerangı atıyorum, geri gelmiyor. Pingimiz 150. Ya neden sola mı oğlum? Kaç saat ranked maç yaptık. Yeter. Yeter bu kadar ranked. Gece devam ederiz. Sanki de. Oo. Oh. Bak kırdın kırdın. Ha, şu holoyu alayım ya. Daha iyi de işte Tommygun'ın da tatlı duruyor. Tommygun'ın da mermisi çok vuruyor abi. Go. Ne? Ne oluyor lan? Yok öyle artistik çocuk. Yat aşağı. Oradan oraya atlayacaksın da orada öyle M4 ile vuracaksın da üstüme zıplayacaksın da yok öyle. Öyle bir şey yok. Öyle bir senaryo yok. Sen çıkar onu aklından. En kısa sürede. Unut onu, unut. Bitti. Hoş geldin Duman. Selamlar. Vay çok yaratıcı lan Duman. Çok mantıklıymış. Hoş geldin. Ne oldu lan oyuna?
Cam kırınca drop kırıyor. O benlik değil abi, oyun. Oyun şu an patladı. Kaldıramadı beni. Biraz laglı. Lan. Aa, best 2 var, nice. Oraya oynadık ya. Gerçekten tam timinginde de adam oraya koştu ya. Camı kırdı, ne yaptı o, atladı mı aşağıya? Lan ne oluyor? Hop, bir sağa bir sola hop. 9 mermi mi vardı be benim? Dur, bu headshot'tan sonra mermi buluruz. Ne yapıyorsunuz lan gençler? Kalkın, ben geldim. Var ya etrafta kesin var ya. Yaklaştılar kesin. O adam sabit duramamış, gelmiştir o buraya ya. Araç yok, o iş olmadı. Hiç hoş olmadı. Bir de military uç... Aa. Genç.
İğrenç circle. Gerçekten helal olsun kardeşime, oradan buraya da vuruyor ya bir de. Helal lan. Ay ay ay. Abi araba bulmazsak bu oyun çile olacak bize. Çile bülbülüm. O ne lan, yemyeşil. Allah, bir de vurdum mu lan ben ona? Helal lan bana. Evet abi, zindan çile. Koşacağız 2 saat. Solda vardır belki araç ya. Ha, buraya doğru gelen araba var. Ona ne dersin? O da olur gibi. Ha, buggy de varmış şurada. Kanka gitme gitme gitme. Gel gel gel. Evet evet. Helal lan. Lan arabamı getirdin lan sen bana. Helal olsun lan sana. Smoke'suz alınmaz ama ya. Helal lan. Bot araba sürerse ne olur? Soğan 3 lira. Vicdan azabı çektiğini söyledi. Kardeşim benim ya. Helal lan ona. Helal lan kıza. Vicdan azabı neymiş öğren biliyormuş. Helal lan sana. Bak bana, hiç vicdan azabı çekiyor muyum? Vurup geçiyorum abi. Ya, azap yok. Vur geç vur geç, pat pat pat. Arabanı tararım. Helal lan bana. Helal lan sana, orada campliyor musun lan? Helal lan. Helal olsun be.
Helal olsun be kardeşim be. Abi işte orada değilim ama ya hani bak ortada çok büyük bir sorun var. İşte bak o sorunların en büyüğü de ne biliyor musun? Ben orada değilim kardeşim. Helal lan sana. Orada mıyım lan? İyi bak lan. Helal lan. Helal lan. Helal olsun kardeşime ya. Bugün de kafayı tertemiz sıyırdım abi. Çok iyi hissediyorum. Tertemiz sıyırdık abi. Helal olsun kardeşime. Çocuğum aydınlandı ya kardeşim. İki oyun sonra şimdi bu yaptığım hareketi başkalarında yapmaya çalışacak. Başkalarına deneyecek. Helal lan. Oyuncular oyundan soğutma, oynayan adam kalmadı. Boş ver kanka, Ranked'da var. Ranked'da oynayan bir dünya adam var. Buradakiler artık umurumda değil. Lan bir dakika kafamı çevirdik. Hemen savrulmuşuz. 3x aldım mı abi? Beryl'de 3x kullanmıyorum. 2x. M4'te 3x. Ranked bitince Ranked hiçbir zaman bitmeyecek ki kankam. Ranked bitmeyecek. Oyunun Ranked bir gerçeği artık. Hatta Ranked'dan önce biz ne yapıyorduk onu bilmiyorum yani. Köprüden geçmeye çalışırken ağzımıza vurmaları yok mu? Yapıştırmaları yok mu ağzımıza köprü camper'ın?
Yok mu şuradan kemplemesi, C4 atması? Yok. Oğlum yok mu lan hiçbir şey? Yokmuş lan. O ne lan? Tipe bak. Bu ne lan? Uydum koptu lan. Madem böyle sıkabiliyorsun, niye başında beni taramıyorsun? Ya çocuk. Helal lan sana. Rezon olmasa ben senin aklını alırdım da. Neyse, olsa da olmasa da alıyormuş akıl. Akıl alırız aga. Rezon var loot demiyorum, şimdi kötü hissediyorum. Hadi yallah. Helal lan. Helal lan bana, ne vurdum adamı. Yok mu lan şurada benim helal lanıma maruz kalacak bir oyuncu? Oğlum varmış lan. Helal lan. Oyuncu musun be? Yani daha açık bir yerde can basamazdık. Helal olsun be. Helal lan. Lan bu ne oğlum? Kamyonun altına girdik.
Oh shit. Oyun satıyoruz abi, hazır mıyız? Benzin bulalım şuradan iki tane. Gerçi satmam ya, erken bulmadım. Geç bulduk, her türlü oynarız yani. Ama benzin lazım bir tane. Benzin de alayım ya. Hadi lan bir tane benzin. Lazım ya, asla çıkmaz anasını satayım. Lazım olmasa 50 tane görürüz. Şunda vardır ya şimdi. Ne oluyor? Kardeş sende var mıdır ya benzin? Hadi be oğlum be. Azıcık eğlenelim şurada ne olursun. Heh. Bunu aldırmayacak da neyse. Ay. AVM'si var. Body shot mı headshot mı ne attıysak artık. Oğlum oh be Malum bölgeye vurduk, ölmedi.
Cemal Türkiye mi be? Helal lan Cemal. Alayım kardeşim. Ay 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 ay, asıl eğlence şimdi başlıyor. AWM de var ya, öf, çok deli oyun olacak şunu kaldırabilirsem. Bir tane smoke atayım da ne olur ne olmaz, saçma sapan bir şey yaşamayalım. Helal lan. Uçuyoruz lan. Eğlence başlıyor ulan. Kim o sniper sıkan? Helal lan onu sniper sıkan. Nerede o? İyice uçalım, iyice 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 yüksel yüksel yüksel. Şimdi adam arıyoruz abi. Bulduğumuz anda yapıştırıyoruz ona. Ne? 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 Oğlum var ya. Ah ah ah, eğimi çeviremiyorum. Ah be. Ay ay ay. Bu uzak geçti.
Hadi be. Izdırap mıyım oğlum millete? Bu çocuk öldü bu arada. Helal lan sana. Abi vurdum vurdum. Bir tane daha, bir tane daha. Oy oy oy. Kaçar mı be? Helal lan bana. Gördüm seni şapşik. Lan hayır hayır hayır. Oh yes. Kabiliyet mi be? Uçak. Uçurma kabiliyetleri mi be? Hadi be. Hadi. Ay. Sakin ol aşko, geleceğim. Geleceğim geleceğim, yollarımız kesişecek. Şimdiden bir kere daha benim uçacağım var. Bekle. Hemen şöyle bir irtifamızı kazanalım. Yavaşlayalım biraz. Biraz hızlanalım ufak. Ha şimdi.
O fenaydı be. Oğlum biz bu işi biraz abarttık mı lan? Helal lan. Aa gördüm, son adamı da gördüm. Lan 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 lan, irtifa kaybediyorum. Kaybetmiyorum, kaybediyorum. Ne oluyor Amarat? Lan dur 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 aşka dur. Oğlum bu ne lan? Beni basayım da bir ne olduğunu anlamadım orada. Buradan artık uçak uçmaz. G, E, G.